Yüzyıllardır Güney Asya farklı kültürlerin ve inançların kesişim noktası oldu. Bu bölgede yaşayan hicralar toplumdan soyutlanmış ve ötekileştirilmiştir. Hindistan, Pakistan, Bangladeş gibi ülkelerde evlerinden uzakta yeni bir hayat kurmaya çalışan hicralar yaşam mücadelesi veriyor ve toplumda varlıklarını ispatlama peşindeler. Hadi gelin hicralar kim olduğunu ve yaşam biçimlerine yakından bakalım. Tüm toplumlarda transseksüellere farklı gözle bakılmış ve toplumdan soyutlandırılmışlardır. Onlar üçüncü cinsiyet olarak algılanmış ve kabul görmemişlerdir. Yaşadıkları toplumlarda genellikle ahlaksızlığın sembolü olmuş ve ahlak değerlerini yok eden kişiler olarak algılanmışlardır. Hicralar Pakistan, Bangladeş ve Hindistan'da yaşayan kadın ruhlu erkeklerin ve hadımların oluşturduğu bir topluluktur. Bu grup kendilerini kadın ruhuna sahip erkekler olarak görüyor. Gündelik hayatta bile kadın gibi giyinip yaşantılarında devam etmekteler. Bir kadından aşağı kalmayacak derecede süslenme ve makyaj düşkünüdürler. Diğer insanların kendilerine olan iğrenme bakışlarına aldırmadan içindeki toplumun bir parçası olduklarını ispatlamaya çalışıyorlar. Dünyanın neresinde olursanız olun, toplumun değerlerine aykırı davranışlar her zaman yadırganmıştır. İşte hicraların yani dönmelerin yaşadığı olay tam da budur. Güney Asya ülkeleri içerisinde Bangladeş bu grubu kabullenmiş ve onlara anayasal haklar tanımıştır. Hatta yakın zamanda onlar için bir cami bile yapıldı. Hindistan'da durum biraz daha farklıdır. İlk zamanlarda saygı gören bir grup olan hicralar bereketin ve doğurganlığın simgesi haline gelmiştir. İngiliz işgali döneminde toplumdan uzaklaştırılmış ve baskı altına alınmıştı. Bu tarihten sonra önemleri gittikçe azalmıştır. Bu insanlar yıllar sonra cinsiyet ve ruh ahellerinin farkına vardıklarında hem kendi isteğiyle hem de aileleri tarafından aile içinden uzaklaştırılıyor ve daha çocuk denilen yaşta aileden ayrılıyorlar. Büyük kentlere göç ederek buralarda hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ekonomik olarak sıkıntı içinde sefil bir hayat sürdürüyorlar. Geçimlerini sağlamak için sokak dansçısı, şarkı söyleyen biri ya da seks işçiliği yapıyorlar. Bu kişiler aileleri için bir utanç kaynağı olarak görülüyor. Bazı aileler çocuklarının içinde bulunduğu karmaşayı kabullenerek ona sahip çıkmakta. Fakat örnekleri çok azdır. Çünkü bunların bedenleri ayrı, ruhları ayrıdır. Onları kalıba sokmak neredeyse imkansızdır. Bunların yaşadığı toplumda eğer istedikleri yapılmaz ise ve kabul edilmezse kendilerinin lanetleneceğine inanıyorlar. Onlar gibi olacaklarına ve doğurganlık özelliklerinin yok olacağına inançları tamdır. Yani bir korku sembolü haline de gelmişlerdir. Bangladeş'te anayasal güvenceden dolayı diğer ülkelere göre kendilerini daha rahat ifade edebiliyorlar. Ancak evlilik ve mülkiyet hakları ellerinden alınmıştır. Toplum tarafından kabul görmeyen üçüncü cinsiyet olduklarından şiddet görüyor ya da öldürülüyorlar. Buna bağlı olarak daha iyi şartlarda işlere sahip olmadıklarından ve kimse iş vermediğinden inanılmaz bir yoksulluk içindeler. Dünyanın her yerinde var olan iki cinsiyet kadın ve erkek cinsiyetidir.
Diğer cinsiyet tanımları kabul görülmüyor ve doğal olmadığı barizdir. Tüm bu kabul görmemezlik sonucu Güney Asya'daki hicralar yani transseksüeller ve dönmeler bir araya gelerek hicra topluluğunu meydana getirdiler. Kendi aralarında özel bir dil geliştirip iletişimi bununla sağlıyorlar. İcat ettikleri bu yapay dil daha çok para, büyü ve seks üzerine olan kelimelerden oluşuyor. Hicra Farsçası olarak isimlendirilen bu dili kimseye öğretmiyorlar. Gizli kalmasını tercih ediyorlar. Aralarına yeni birini kabul edecekleri sırada bu dili de zaman içinde ona öğretiyorlar. Ayrıca bu grup yetim çocukları sahiplenerek gruba üye toplamaktadırlar. Özellikle erkek çocuklar hadım edilerek hicra gibi büyütülüyor. Hicralar arasında Hindu, Hristiyan ve Müslüman olanlar da var.